Çıkıyoruz. Ve çıktıktan sonra sizler bu güzel İstanbul'umuzu, içinde doğduğum, büyüdüğüm, bana çok şeyler veren, bana tarihimi, bana geçmişimi, bana kültürümü, her şeyimi öğreten bu İstanbul'u adım adım karış karış dolaşacak ve inşallah İstanbul hep birlikte AK Parti diyecektir demelidir. Gelişimiz Türkiye'de. Vatanımıza, milletimize hizmet edebilecek imkanları bize verecek bir oy çokluğuyla iktidara gelmektir. Burası Türkiye. Özgür ve emin insanların ülkesi. Biz AK Parti'yiz. Bizim için her şey, mazisi insanlık tarihi kadar eski büyük milletimizin selameti için, her şey ilelebet yaşatmak ve yüceltmek arzusunda olduğumuz devletimizin bekası için, her şey Türkiye için.